Sakince dinleyin ve doğru cevap verin.
Tamam.
Tamam mı? Şu şekilde yaptığımızda ağrı var mı?
Anız.
Erkekle kadınla konuşmaz.
E siz benimle konuşuyorsunuz ama.
Ben erkeğim.
Hiç sanmıyorum.
Listen to me now.
Yani bizim burada 12, Amerika'da 28 oluyor.
Gerçekten mi aşkım?
Tabii aşkım, parada düşüyoruz ama tansiyonda koymuşuz.
Orada yazdığını söyle. Söyle bakayım aynısını. Ben neymişim?
Salak.
Hayır. Yazdığını söyle.
Ronaldinho.
Ya bak. Hayır. Kemal doğruyu söyle hadi.
Göt.
Ne?
Köprüyü geçene kadar.
Baba gördün mü ayı dedi bana.
Ben öyle bir şey demedim.
Ha pardon, o zaman sinek vızıldıyormuş.
Sinek olsaydım senin etrafında dolanırdım canım.
Baba gördün mü bok dedi bana.
Listen to me. Baba ya Oktay duyacak şimdi.
Ya nereden duyacak? Mal o mal.
Oldum şimdi.
Yok yani.
Baban da damada mal diyor ama asıl kendi mal.
Hiçbir şeyden haberi yok. Sana almadı ki abi, yanındakini aldı. Bak bak, bir de mal gibi bakıyor.
Yuh artık ya. Bu kadarını da yiyen maldır. Hangi salak yer bunu ya?
Ben dedim. Ben dedim.
Ben dedim. Bu polis iyi adam.